Kimse polisi aramamış, orada darp ediyorlar. Çocuğum hatta koşa koşa o arabanın arkasında şurasını tutaraktan koşuyor can havliyle. Oraya zaten oğlum geliyor geri, kuzeni dönüp geliyor Eyüp'ün düştüğünü görünce.
Ambulans geliyor ve Eyüp'e müdahale ediliyor ama aort damarı olduğu için zaten o kanama durdurulabilecek gibi değil de bu 7 kişi o sırada nerede? Nereye gidiyorlar bunlar? Oradalar mı?
Kaçmışlar, kaçmışlar 7 kişi 3 araba birden. Bir yerde buluşmuşlar hatta belki videolarını da görmüşsünüzdür. Yani orada konuşuyorlar, güzelce sohbet ediyorlar. Furkan Kocaoğlu güzelce emanetleri poşete koyuyor, yukarı çıkartıyor, aşağı indiriyor rahat bir şekilde. Benim oğlum o anda ölmüş yani.
Bu kamera görüntülerini
Ve ölü ölü o çocuğum.
nereden buldunuz bu kamera?
Efendim.
Bu kamera görüntülerini nereden buldunuz Meltem Hanım?
Eşim çok araştırdı. Polis gibi. Yani eşim o kadar araştırdı ki 10 aydan beri hiç durmadı.
Hı hı.
Gecesini gündüzünü, gündüzünü gecesine kattı araştırdı.
Bunu neden soruyorum biliyor musunuz? Yani kamera görüntülerini sizin çabanızla, sizin bulduğunuzu herkes duysun diye açıkçası.